İşler amatör olarak yapılıyor. Bu işin Avrupa arenası yok. Avrupa'ya giden bir Türk yok. Yani uzayı keşfetmek gibi bir şeydi bir motosiklet yarışçısının Türkiye'den çıkıp da dünya şampiyonlarına, Avrupa şampiyonlarına gitmesi daha önce yapılmış bir şey değildi. O kadar büyük bir hayal kuramıyorduk zaten. Türkiye'de abilerimle hayalime ulaştığımda o bana yetmediğini hissettiğimde bunu sürekli işte aileme söylemeye başladım. Ama e, Türkiye'de bir yıl yarışmıştım. En hızlımız Sinan abimdi. O şampiyondu. Ben şampiyonayı üçüncü bitirmiştim. Ama çok istiyordum ve sürekli söylüyordum. Hani birimizi götürün Avrupa'ya, Sinan abimi götürün. O bana kapı açar, sonra ben arkasından giderim. O iki bin bir yılında da Türkiye'de bir kriz başlayınca bizim yarış takımı dedi ki biz artık yarışmıyoruz dedi. Yarışlar bitti Türkiye'de artık. Sinan abim dedi ki öyle olunca ben dedi o zaman dedi askere gideceğim ya dedi. İlginç bir şekilde askere gitmeyi tercih etti. Büyük abim benim dedi iş yerini yönetmem lazım dedi. İş bana kaldı açıkçası. Tam hayal ettiğim şey oldu. Benim her iki abim de bu konuşmadan birkaç sene sonra zaten vefat ettiler. Demek ki oraya benim gitmem gerekiyordu ki o güne ikisi de bu görevi bana verdiler.